Merhabalar, ben Profesör Doktor Cüneyt Temiz. Bu konuşmada sizlere omurga ve omurilik travmalarından biraz bahsetmek isterim. Omurga ve omurilik travmaları ne yazık ki ülkemizde ciddi toplum sağlığı sorunlarından biridir. Toplum sağlığı sorunu şu nedenle ülkemizde bilindiği gibi trafik kazaları, yüksekten düşmeler gibi genel travma oluşturucu etkenler ne yazık ki çok yaşanmaktadır. Bunların sonucunda diğer organlarda yaralanma olabildiği gibi omurga ve omurilikte de ciddi yaralanmalar olabilir. Omurga ve omurilik yaralanmaları sonuçları itibariyle gerek ölüme neden olabilme, gerek çok ciddi felçlere, çok ciddi sakatlıklara neden olabilme gibi önemli sonuçları nedeniyle çok uğraştığımız konulardan bir tanesidir. Omurga ve omurilik travmalarını aslında iki bölümde inceleyebiliriz. Omurganın travmaları ve omuriliğin travmaları. Omurilik travmaları izole halde, yani tek başına nadiren görülür. Çoğunlukla olayın nedeni omurgaya ve omuriliğe travma sırasında uygulanan fazla yük oluşmasıdır. Hem omuriliğe zarar verebilir, hem omurlara, kemik yapısına, disk yapısına zarar verebilir. Bu zarar neticesinde hastada hafif parezilerden, hafif güçsüzlüklerden veya duyu kayıplarından çok ciddi felçlere kadar ilerleyen ciddi klinik sonuçlar ortaya çıkabilir. Bunlardan en önemlilerinden biri üst servikal yaralanmalar, odontoid yaralanmalar ve boyun bölgesinin yaralanmalarıdır. Çoğunlukla bu tür yaralanmalarda acil cerrahi girişim gerektiren, ciddi ve büyük cerrahiler gerektiren yaralanma tipleridir bunlar. Daha sonra özellikle sırtla belin birleştiği torakolomber bileşke dediğimiz bölgede de ciddi yaralanmalar ortaya çıkabilir. Çünkü burası omurga eğimlerinin değiştiği bölgedir ve yükün yoğunlaştığı bölgelerdir. Bu bölgelerdeki travmalarda çoğunlukla omurlarda patlama tipi kırıklar veya kompresyon dediğimiz ezilme tipi kırıklar ortaya çıkabilir. Bu kırıkların bir kısmında nörolojik defisit, yani bacaklarda felç ortaya ve idrar ve büyük abdest tutma ile ilgili sorunlar ortaya çıkarken daha küçük kırıklarda ise hasta bu işten çok fazla zarar görmeden kurtulabilir. Her omurga travması sonucu oluşan omur kırığı cerrahi tedavi gerektirmez. Bazıları korseyle, konservatif tedaviyle kontrol altında tutulabilir. Fakat genellikle patlama tipi kırıklar ve büyük nörolojik defisit yaratmış, yani bacaklarda kuvvetsizlik yaratmış kırıklar çoğunlukla cerrahi ile tedavi edilirler. Cerrahide kullandığımız yöntemler çoğunlukla kırığın tipine göre ve omuriliğe olan baskının derecesine göre, açılanmanın derecesine göre, değişik faktörlere göre uygulanan tedavi yöntemleri değişir. Ama çoğunlukla omurun üst ve altındaki sağlam omurlara koyduğumuz vidalarla, halk arasında platin olarak bilinen vidalarla üst ve alt omurlar arasında bir bağlantı köprüsü ortaya çıkarırız ve böylece hasarlı olan omurun hem iyileşme sürecini hızlandırırız hem de omuriliği dekomprese etmiş, yani omuriliği rahatlatmış, kanlanmasını yeniden sağlamış oluruz. Diğer bir bölgede lomber bölge, yani belimiz ve leğen kemiğimize bağlanan sakrum dediğimiz kemiğin travmalarıdır. Bunlar çoğunlukla özellikle sakrum ve pelvis travmaları çok aşırı yükler altında ortaya çıkan travmalar sonucunda ciddi kırıklar ortaya çıkar ve bu ciddi kırıklar hayati tehlike yaratır. Çoğunlukla acil cerrahi gereksinimi gösterirler. Bu acil cerrahiler tabii çok büyük ameliyatlar gerektirebilir. Türkiye'de pek çok merkezde şu anda başarıyla uygulanmaktadır. Travmalarda bir ikinci neden de yüksekten düşmelerdir. Yüksekten düşmeler özellikle Manisa gibi tarım bölgelerinde daha sık, özellikle zeytin hasadı sırasında çok görürüz bunu. Ağaçtan düşen hastalarımızda çoğunlukla patlama tipi kırık olur. Yani aksiyel yönde yüklenen, yukarıdan aşağı yüklenen yükler nedeniyle torakolomber bileşkede, yani sırtla belin birleştiği noktada ve L üçte, yani bel bölgesinin ortasında bu tür patlama tipi kırıklar görülür. Bunlarda çoğunlukla omurilik ve sinir basıları vardır ve hastalarda çoğunlukla alt ekstremitelerde değişik düzeyde felçler gelişir. Bunlara da acil cerrahi girişimler yapıp hem omuriliği ve sinir köklerini rahatlatmak hem de omurganın iyileşmesini hızlandırmak için implant uygulamaları ve dekompresyon ameliyatları halen pek çok merkezde başarıyla uygulanmaktadır. Sonuç olarak omurga travmaları pek çok nedenden dolayı ortaya çıkabilir. Pek çok cerrahi ve cerrahi olmayan tedavi şekilleri vardır. Ama buradaki önemli olan nokta, büyük kazalardan sonra zaten yüz on iki sistemimiz gereken sağlık merkezlerine ulaştırır bu tür hastaları ama önemli olan şey şu: özellikle küçük çocukların travmalarında, işte belli bir yaşın üstündeki büyüklerimizin travmalarında, özellikle kemik erimesi olan büyüklerimizin travmalarında bazen pek önemsenmez. Bir ağrı oldu, yatarım geçer diye düşünülür ama bu tür travmalar çok ciddi sonuçlara neden olabilir. Eğer bir omurga travması geçirdiğinizden şüphe ediyorsanız ve bir haftadan uzun süren ve geçmeyen ağrınız varsa, bacaklarda uyuşukluk, kuvvetsizlik gibi bir bulgu varsa, idrar yapmada veya büyük abdest yapmada bir sorun yaşıyorsanız mutlaka bir beyin, sinir ve omurilik cerrahına bir an önce başvurmanız hasarın önlemek açısından çok önemli olabilir. Tüm dinleyicilere iyi günler, sağlıklı günler dilerim.